Kurumsal etkinlik veya organizasyonlarda bazen görsellerimize logo koymak isteyebiliriz ve bu işlemi görsel düzenleme yazılımlarıyla yapmak çok zahmetli olabilir. Pixcloud marka görseli ayarı ile bunu otomatik olarak yapabilirsiniz. Öncelikle fotoğraflarına logo koymak istediğimiz bir etkinliğin detay sayfasına gidelim. Aşağı kaydırdığımızda bizi marka görselleri ayarları karşılıyor. Yüklenecek logoların 1024 çarpı 1024 çözünürlükte olması tavsiye edilir ama isterseniz 16'ya 9 formatında da bir logo yükleyebilirsiniz. Biz Pixcloud logosu kullanacağımız için öyle yapacağız. Sol alt ve sağ alt başlığı altında iki kısım mevcut. Hangi kısma logoyu yüklersek fotoğrafın sol alt veya sağ alt köşesinde logo gözükecektir. Şimdi iki taraf için de yükleyelim. Logolarımızı yükledikten sonra görsel yönetimini kısmına gelelim. Şu an yüklü bir fotoğrafım var ve içerisinde logo gözükmüyor. Bunun nedeni logoları daha yeni yüklemiş olmamdır. Şimdi bu fotoğrafı siliyorum ve tekrar yüklüyorum. Görsele şimdi tekrar baktığımızda sol ve sağ alt kısımlarda logomuzu görebiliyoruz. Aynı bu fotoğrafta olduğu gibi bundan sonra yükleyeceğimiz fotoğraflarda da logolarımız olacaktır.